Organizasyonlarda koçluk programının sonuna geldik. Bu programda birinci koçluk programından farklı olarak daha net bir şekilde işte yaşam koçluğu, çatışma koçluğu ve daha farklı spesifik uygulayabileceğimiz alanları tanıma fırsatı buldum. Ben de bu koçluk bu program süresince kendim de kendi hayatımdaki, kendi takımımdaki bazı problemlere çözüm getirebilme fırsatı buldum. Özellikle de çatışma koçluğuyla alakalı, takım koçluğuyla alakalı. Bu programa kaydolmak isteyen kişilere kesinlikle öneriyorum. Koçluğu daha spesifik hangi alanlara uygulayabilirim diyorsanız bence bu program tam sizin için. Daha hap gibi bilgilerle uygulama şansı buldum. Herkese öneriyorum.
Organizasyonlarda koçluk ikinci level bitti bugün. Sanki tıp öğrencilerin birinci bölümü öyleydi. Bir tıp öğrencilerinin tıp fakültesi eğitimleri gibi ama ikinci bölüm organizasyonlarda koçluk kesinlikle uzmanlık öğrendiğimiz bir alandı. Daha yaşam koçluğu, çatışma koçluğu gibi daha özel, daha spesifik ve hayatın içinden daha fazla bizim uzman gibi müdahale edebileceğimiz muhteşem, çok güzel derslerle öğrenimlerimizi gerçekleştirdik. Bizim programın, daha doğrusu Hayatın Ritmi'nin programında koçluk sadece eğitim verilip bitiren bir şey değil. Eş düzey çalışma grubu, çarşamba buluşmaları, işte yılda 4 ayda bir yapılan buluşmalar ve devamlı teşvik eden, hayatın dışında da, bu eğitimin dışında da teşvik eden bir hocanın, Erdem Hoca'nın teşvikiyle biz koçluğu devamlı uygulayan, yapan ve insanlara değer katan bir öğrenim, bir hayat, bir yaşam biçimi olarak almaya başladık. Level 2 organizasyonlarda koçluğu herkese, herkese öneriyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Murat Güreşçi. Organizasyonlarda Koçluk Sertifika Programı'nın öğrencisiyim. Bu programda Erdem Hoca'nın liderliğinde, rehberliğinde hakikaten bir organizasyonda oluşabilecek olan bütün durumlarla ilgili koçluk perspektifimizin ne kadar geliştirebileceğimizi, hangi alanlarda bir takım engellerle ve zorluklarla karşılaşabileceğimiz ve bunları nasıl aşabileceğimizi Erdem Hoca'nın bu programı sayesinde birinci sertifika programının ilave olarak daha detaylı derinlemesine öğrendiğimiz bir program oldu bu. Kendi adıma bir organizasyonda oluşabilecek olan tüm sorun alanları ile ilgili bir farkındalık kazandım. Bu programda bir diğer tarafı da tabii ki katılmamızın, daha doğrusu benim katılmamın en önemli nedenlerinden birisi de koçluk serüveninin yolculuğunun içinde kalabilmek ve bu motivasyonu devam ettirebilmekti. Bu yüzden bu 24 hafta her hafta koçluk yapmak ve koçluk düşüncesiyle devam etmek konusunda inanılmaz bir katkı sağladı bana. Bu açıdan da kendimi hakikaten bu program sayesinde gelişmiş, bir takım yetkinlikleri daha fazla kazanmış biri olarak düşünüyorum. Bu nedenden dolayı eğer bir koçluk programına birinci level'da başlayan herkese hem organizasyonlardaki bu alanlarla ilgili derinlemesine bir farkındalık kazanmak hem de koçluk yolculuğunu devam ettirmek açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Bu benim için böyle oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Teşekkür ederim.